Yok abi, ben hadislere inanmam. Kur'an'dan başka bir kaynak aramam ben. Nereden bileyim Buhari'nin dedikleri doğrudur ya da Müslüm'ün dedikleri? Ben inanmam. Öncelikle arkadaşlar sakin olalım. Yorumlarda küfür etmeseniz sevinirim. Bir önceki videomda kaş hakkında konuşuyorduk ve size büyük İslam alimlerin doğruladığı bir hadisi getirdim. Kaşlarla ve dövmeyle ilgiliydi. bin beş yüz yorum vardı. Neredeyse hepsi sövüyordu beni. Bazıları da Allah'ı katmış, sövmüş. Bunlara karışmıyorum ben. Onlar zaten Müslüman değil. Müslüman olmayan bu videoyu geçebilir zaten. İzlemesin beni. Ha, yorum yapacaksan saygılı bir şekilde yorum yapabilirsin. Şimdi gelin konumuza dönelim. Şimdi biz Kur'an'a baktığımız zaman şöyle bir ayet görüyoruz. Nisa suresinin elli dokuzuncu ayetinde. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin ve peygambere itaat edin. Evet, biz Kur'an'a bakarak Allah'a itaat edebiliriz. Şirk koşmayız, Allah'la ortak koşmayız, orucumuzu tutarız, ibadet yaparız. Peki ayetin devamında Rabbimiz buyuruyor ki peygambere itaat edin. Ha şimdi biz nasıl peygambere itaat edeceğiz? Hiçbir hadise inanmayarak nasıl itaat edeceğiz? Biliyorum kafanız karışık. Hani nasıl inanacağız bu Buhari'ye? İlk önce şunu söyleyeyim. Buhari en büyük İslam alimlerinden biridir. Ve Hazreti Muhammed'in çağına en yakın İslam alimlerindendir. altı yüz bin hadisten sadece yedi bin tane hadisi bulmuş, araştırmış, bir kitap haline geçirdi ve Sahih-i Buhari diye geçti. Peki bu hadisler neye göredir? Öncelikle şunu söyleyeyim. Buhari bir hadisi bu kitaba yazabilmek için şehirler gezerdi. Ülke bile gezerdi. Bir hadisi onaylayabilmek için belki iki üç ay sürüyordu. Ve düşünün, Buhari'den sonra başka İslam alimleri gelip Buhari'nin bulduğu yedi bin tane hadisi bir daha kaynaklarını araştırıp hayatları boyunca bu hadisleri bir daha araştırdılar. Ve şu anda Sahih-i Buhari'de tüm hadisler binlerce İslam alimlerin ellerinden geçti. Ve şunu da söyleyeyim. Buhari bir hadisi araştırdıktan sonra, yıllarını verdikten sonra bir hadisi yazmak için Allah'a iki rekat namaz kılardı. İstihare yapardı. Ondan sonra bu kitaba geçirirdi. Sonuç olarak arkadaşlar, inanmak istiyorsan inan, İstemiyorsan sana kalmış. Eğer bir Müslüman isen sadece Kur'an'a bakarak İslami bir hayat yaşayamayacaksın. Neden? Çünkü Kur'an bize sadece temelini vermiş. Gerisi Hazreti Muhammed'e kalmış. Peki bu Hazreti Muhammed'in yaşam tarzını, söylediği şeyleri bize nasıl ulaşacak? Oradaki o çağdaki Müslümanlar uymadılar, susmadılar. Nesil nesilden ilettiler. Yazıya geçirdiler, tarihe geçirdiler. Onu korumaya devam ettiler. İslam'ı böyle salmadılar. Ortaya alimler çıktı. İbn-i Teymiye gibi, Zehebi gibi, İbnül Kayyim gibi, Buhari gibi. Bu kadar diyorum arkadaşlar ve kendinize iyi bakın.